Merhabalar kıymetli seyirciler. Ben Servet Ablay, rehber öğretmen ve psikolojik danışman. Çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu üzerine konuşacağız. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu nedir? Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun tanımına uzunca girmeye gerek yok. Birçok yerden ulaşabilirsiniz. Adı üstünde, yani dikkatin dağınık olması ve aşırı derecede dürtüsellik. Yani bizim tabirimizde çocuk yerinde duramıyor. Çekyatın başına çıkıyor, aşırı dürtüsel, hiçbir şey yaptıramıyorsunuz, odaklanamıyor. Peki bunun tanısını nasıl koyabiliriz? Şimdi bu şöyle bir durum. Çocukların büyük bir kısmı, Türkiye nüfusunun büyük bir kısmı şehirlerde oturduğu için çocukların dışarıda vakit geçirecekleri, spor yapacakları, enerjilerini atabilecekleri herhangi bir alan yok ve sınırlı. Bu sebepten kentlerde yaşayan çocuklarda bu enerjiyi atmada bir sınırlılık olduğu için bu çocuklar zaten normal bir şekilde bu defa bu enerjiyi ev içerisinde kaldıklarında işte çekyatın başına çıkacaktır, biraz dürtüsel olacaktır, dikkati dağınık olacaktır. Bunlar normal öğrenci, yani normal çocuklarda olan tepkiler. Ama dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu var ise bu çocuklar evde de, okulda da, parkta da, bahçede de sürekli aynı davranışları sergileyecek. Yani dürtüsellik çok fazla olacak diğer öğrencilerden. Peki bu neyi etkileyecek? Anne ve babalar için çok önemli bu. Neyi etkileyecek? Çünkü çocukların başladıkları gelişimsel görev en önemlisi okul çağı, okula başlamaları. Okulda ilk öğrendikleri şey okuma yazma becerisi ve matematik becerileri. İlk olarak dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun etki edeceği alan burası olacak. Yani bu çocuklar dersi çok fazla dinleyemeyecekler. Onun için okuma yazmaya çok geç başlayacaklar. Ya da okuma yazmayı öğrenmekte oldukça zorlanacaklar. Temel matematik işlemlerini yapmakta zorlanacaklar. Dersi dinlemekte zorlanacaklar. Teneffüste çok fazla aşırı derecede dürtüsel olacaklar. İstenmeden arkadaşlarına zarar vermek zorunda olacaklar. Elinde olmayan sebeplerden kendime engel olamıyorum gibi cümleler duyacaksınız siz bu çocuklardan. Peki bunun tedavisi mümkün müdür? Şimdi bunun tanısını psikiyatrist koyar. Şüphe durumunu biz okullarda çalışan psikolojik danışmanlar DEHB'ten şüphelenir, psikiyatriste yönlendirir. Psikiyatrist tanıyı koyar. Peki tedavisi nedir? Tedavisi kapsamlı bir tedavi gerekiyor. Yani tek çözüm değil, sadece ilaçla değil. Kapsamlı tedavi, yani 3 ayağı var. Birincisi aile ayağı, okul ayağı ve bireyin kendisi. Bireyin kendisiyle ilgili yapılabilecek şey, eğer hekim dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun ciddi düzeyde ise bu dürtüselliği biraz azaltmaya yarayacak bir ilaç önerecektir. İlaç belli bir süre etki gösterir. Ondan sonra DEHB, yani dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tekrar başlar.
Peki ikinci ayak ne? Aile ayağı çok önemli ve okul ayağı önemli. Okul ayağında bu çocuklara bu özel durumlarına uygun, örneğin dikkati çok az gerektiren ödevler verilebilir. Daha kısa cevabı gerektiren sorular sorulabilir. Bu çocukların kendilerini ifade edebilecekleri, özellikle fiziksel olarak daha fazla ifade edebilecekleri kendilerini alanlara yönlendirilebilir. Beden eğitimi dersinde daha fazla sorumluluk verilebilir. Aile ayağına geldiğimizde ise ailenin en çok yapması gereken şeylerden birisi şudur. Çocukların öncelikle diğer kardeşler ya da diğer arkadaşları kadar ders çalışmasını beklemesinler. Daha kısa süre bu çocuklar ders çalışıyorlar. Onun için bu çocukların 10 dakika, 15 dakika çalışmaları yeterlidir. Bu ne olur? Birkaç tane 10 dakika, birkaç tane 15 dakika seans seans çalışırlarsa en azından verilmiş olan ödevleri tamamlarlar. Bununla ilgili dikkati güçlendirme setleri var. Örneğin özellikle Osman Abalı Hoca'nın setleri var. Bunlar da eşleştirme yaparlar, işte kavramları sınıflandırma, renkleri tanıma gibi dikkati ve odaklanmayı gerektiren uyaranların fazla olduğu, etkinliklerin olduğu kitaplar ve materyaller. Bunlar örneğin aileler alıp her gün 15 dakika 20 dakika onlardan yapabilirler. En basit şekliyle şunu yapabilir bir aile. Gazete okuyorsunuz veya bir kitap okuyorsunuz. Çocuğunuzu yanınıza çağırırsınız. B harfini işaretlersiniz. Alt satırlardaki hadi bütün B'leri bulalım, onunla aynısı olanları. Bu şekilde yaparak çocuğun dikkatini daha da artırabiliriz. En önemli, en çok önerdiğimiz şeylerden birisi özellikle kentlerde yaşayan çocuklar için, yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yaşayan çocuklar için en çok önerdiğimiz şey çok fazla efor sarf etmesini gerektirecek sporlar. Bunlar neler olabilir? Özellikle yüzme, güreş, kickboks olabilir, futbol kulüplerine yazılması, yani futbol olabilir, basketbol olabilir, voleybol olabilir. Bu tür şeylere, bu tür sporlara çok fazla efor sarf ettirmeye gerektiren sporlara yönlendirdiğimizde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gitgide azalacaktır. Çocukluk çağında çok fazla bunlar oluyor. Yani çok belirgindir. Peki DEHB'li olan birisi, yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bir birey, bir çocuk büyüdüğünde bu ömür boyu devam eden bir şey midir? Evet, ömür boyu devam eder. Ama şiddeti en fazla çocukluk döneminde görülür. Çocukluk çağında. Ergenlik çağına doğru bu gitgide yavaşlar. İş hayatında, ileri yetişkinlik düzeylerinde ise neredeyse kaybolacak düzeye gelir. Bazı dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozuklukları ilaç tedavisi gerektirmeyebilir. Sadece sporla, dikkati güçlendirme etkinlikleriyle, okulda çocukların şeyleriyle, bu çocuklara özel ödevler verilerek, daha kısa cevaplı sorular sorularak bu şekilde tolere edilebilir bu durumlar. Ama bazı durumlarda gerçekten ilaç kullandırtmayı gerektiriyor.
Bu ilaçların yan etkileri var mıdır? Vardır. Ama psikiyatrist, eğer bir doktor, psikiyatrist doktoru bu ilacı tavsiye etmişse kullandığınız yan etkilerini gördünüz, yine doktorunuza danışarak o ilacı kesmeyi deneyin. Kendiniz kesmeyi denemeyin. Son olarak söylemek istediğim şey şu. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu var ise bu korkulacak bir şey değildir. Eğer hekim raporunuz var ise rehberlik araştırma merkezlerine giderek bu çocuklarla ilgili kaynaştırma kararı aldırtabilirsiniz okul için. Bu da neyi sağlar? Okullarda, yazılarda, sınavlarda, ödevlerde öğretmenler ek süre verir. Çocuğun özel durumunu bilir. Diğer öğretmenler ve diğer öğrenciler değil. O çocukla ilgili özel bilgi sadece sınıf öğretmeni bilir. Ve ona göre yazılıda daha fazla süre verir. Ödevi verirken çocuğun o özel durumuna binaen daha fazla daha kısa süreli, daha spesifik ödevler verebilir bu çocuklar için. Bu şekilde çocuk öğrenim hayatında da zorlanmamış olur diyerek videomuzu noktaya alalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olun, bize destek olun.